Bakın İmam-ı Azam bizim mezhep imamımız. Çok büyük insan. Yani Allah bizleri şefaatten nail eylesin. Bir komşusu varmış. Mecusi, gayrimüslim yani ateşe tapan. O da tabii Müslümanlara kızıyor. İmam-ı Azam'la komşu olmuşlar. Her gece diyor bakın 30 sene sabretmiş. Yani inanın bizim 30 sene değil, biz 30 gün sabredemeyiz. Getiriyor komşusu kapının önüne, hayvan ölüyor. Hayvanın leşini oraya koyuyor, kokutuyor. Kapının o zamana göre nerede buradan? Yani pislikler, yapmadığı şey kalmamış. Ama bir defa İmam-ı Azam o komşusuna demiyor ki, şikayet de etmiyor. Bu diyor, yani beni rahatsız ediyor demiyor bakın. Ve nitekim sarhoş bir de gece yaraları geliyormuş mesela. Düşün saat 3'te. Davul zurna hani çalar hesabı, bağıra bağıra, tenekeye vura vura. Hadi bakalım ne yaparsan yap. O mübarek hiçbir şey demiyor. Hep onun için dua ediyor. Bir gün tabi bu alkollü o zamana göre cezalı var, hapse düşüyor. Yani zindana düşüyor o zamanki. Bu tabi İmam-ı Azam Hazretleri iki gece bu gelmeyince hemen şüpheleniyor. Varıyor, kalkıyor, gidiyor o şehrin meydanına, kadısına, bugünkü vali diyelim. Diyor ki ya benim bir komşum, herkes tabi hürmetle ayağa kalkıyor, koskoca İmam-ı Azam gelmiş, kadı falan. Buyur bir isteğin mi var diyorlar. Yok bir isteğim yok da diyor, yani benim bir komşum vardı diyor. Kaç gece her zaman gelirdi, alıştık biz onun diyor yani gürültüsüne şeyine, ama iki gündür göremedim, merak ettim diyor. İnsanlığı görüyor musun? Örnek arıyorsan yani gayrimüslimle nasıl geçinilecek diye. Ve o zaman orada diyorlar ki ya o diyorlar aşırı içip birini öldürdü mü zarar verdi diyorlar işte. İçeri düştü zindana. Zindanda yatacak, kırbaçlanıyor. Eğer diyor benim zerre kadar sizde hatırım varsa o komşumu diyor affedin, salıverin diyor. Ve gidiyorlar adama diyorlar serbestsin. Ya ne oldu diyor. Ya senin diyorlar her gece bu 30 senedir diyor rahatsız ettiğin, hiç 30 gün bile dayanılamayacak olan diyor bu hareketi yaptığın diyor komşun geldi senin için diyorlar kadıya rica etti, seni affettirdi. Adam ne diyor biliyor musunuz? Ya bu diyor insan olamaz. Yani bu diyor bu Allah demek ki gerçekten bu din mükemmel bir şey. Diyor adam, buyurun getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek adam Müslüman oluyor.